Evet arkadaşlar, denebunu.com'dan ücretsiz kutumuz geldi. Bakalım bu ay bize neler gönderdi. Elisa bunları tek tek açacak şimdi. Açalım mı anneciğim?
Evet.
Şuradan çıkartalım bence.
Hangisini çıkarsın?
Tek tek çıkart bakalım neler varmış.
Önce bir tane bunu çıkaracağım.
Bakalım. Şöyle şu şekilde iki tane Jacobs'un kahvesi geldi.
Kahve.
Bakalım. Duş jeli. Şu şekilde.
Böyle. Aa, çok güzel bir şey.
Aa, bu yumuşatıcı. Evet, Peros'un yumuşatıcısı geldi.
Koy anne.
60 ml kadar bir yıkamalık.
Gene bunun aynısından gelmiş.
Evet, bu duş jelinin farklı aromasından. Bak bir tanesi bu şekilde.
Anne bence bu babamın olsun, bu da ikimizin.
Olabilir anneciğim.
Ben çünkü pembeyi çok sevdim. Ha, bir de erkekler için futbol şampuanı gibi bir şey gelmiş.
Başka? Aa, evet, şampuan bir tane. Kaç mil bunlar? Bakalım 10 mil. Tek yıkamalık.
Koy anne. Babamın bir tanesi oldu.
Tamam.
Önce ben bir bakayım. Aa bak kızım da bize gelmiş.
Aa, burada da evet bak bu da bir şampuan. Bir erkekler için ve bayanlar için şampuanlar var.
Evet. Siyah burger geldi.
Bakalım. Sanırsam evet. Filiz markasının köftelik bulguru var. 200 gramlık evet.
Aa şimdi kızlar için uzun şampuan gelmiş.
200 gramlık köftelik bulguru.
Buz.
Bu ne? Duş jeli. Bu duş jeli anneciğim bak duş jelimiz var.
Ama çok bu ne ya?
Bakalım.
Ama reklamı ise anne ya.
Bu reklam evet şu şekilde.
Bir tane daha reklam.
Şampuan markasının reklamları. Duş jelinin.
Bir tane daha reklam.
Bakalım. Bu WD-40 markasının reklamları.
Ah, iki tane bulgur, iki tane. Bir babam bir bizim.
Tamam bakalım anneciğim. Evet bunlar da bayağı bir duş jeli ve şampuan yollamışlar. Keratin şu sanırsam. Evet bu keratin.
Anne, niye böyle küçük yapmışlar bu pilavını bilmiyorum.
Bitkisel keratin diyor. Bakalım. Bulgur. Evet bu şey pilavlık bulgur. Mardin. Filiz Mardin usulü sanırsam 200 gram.
Anne, bak çok güzel bir şey gelmiş bize.
Göster bakalım. Neymiş o? Bakalım. Önünü çevir. Önünü çevir. Görelim. Çubuk makarna. Evet kalve.
Çubuk makarna. Bu neymiş? Bakalım.
Şu şekilde makarnamız.
Ay, yengeç kalmış.
Çevir bakalım. Çevir bana doğru. WD-40. Yani bu pas sökücü anneciğim.
El sopası var burada. Çıkar. Pas sıkıcı.
Evet pas sökücümüz bu da.
Ama bir tane kapak var. Onun kapağını gördüm. Kapağı çıkmış.
Ha evet onun kapağı.
Ah. Hemen bakayım, başka bir şey de yok arkadaşlar.
Bu kadarcık. Şimdi şu şekilde göstereyim.
Evet. Çubuk makarna geldi.
Gelen bütün ürünler bu şekilde. Bu bizim Ekim kutumuzdan çıkan ürünler. Siz de denebunu.com'a eğer üye olursanız kutu tanımlanıyor. Kutu tanımlandıktan sonra aylık size tanımlandığı zaman ücretsiz kutuyu talep edip kapınıza kargo ile ücretsiz bir şekilde geliyor. Bunların hepsi bana ücretsiz bir şekilde geldi. Ben bunları deneyip sitesinde sadece yorumlamalarını yapacağım. En çok sen hangisini beğendin gelenlere?
Evet.
Elisa?
Bunu. Bunu.
Sen en çok şampuanları, duş jellerini ve keratin bakımlarını beğendin anladığım kadarıyla.
Bunu. Bir de çubuk makarna.
Tamam, sen birçok şeyi beğendin buradan anladığım kadarıyla.
Başka bu. Bu. Ve bu. Ve bu. Bu.
<laughs> Hepsini beğendi.
<laughs> Hepsini beğendim ben.
Bence bu kadar da tanıtacağım şeyler. Şu kahvelerin tadını merak ediyorum.
Hepsini beğendim.
Onlara bir akşam bakalım. Şimdi el sallayalım. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz. Ben her şeyi yaptım anne. Bu ne? Bu neydi?
O yumuşatıcıydı anneciğim.
Anne acaba.